Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Sabah saat 05 Türkiye saatiyle. İlk yayın saati tabii. Sizin saat kaçta izleyeceğinizi bilmiyorum. Ama ilk izleyenlerin eğer Türkiye'deyseler saat 05. Avrupa'daysalar zannediyorum artık aradaki fark bir saate indi yaz saati uygulamasıyla birlikte. Orada 04. Amerika Birleşik Devletleri'nde falan, yani denizin öbür tarafında. Okyanusun öbür tarafında deyince yanlış anlıyorlar. <laughs> Abi osuruktan nem kapıyorlar. Kusura bakmayın, böyle derim. Halk böyle diyor. Vallahi yahu her şeyden nem kapıyorlar abi. Yahu onlarca jet demokrasimizin Kabe'si parlamentoyu bombaladı. 252 şehidimiz oldu. Binlerce yaralı var. Ondan sonra da yargımızın yarısı Adalet Bakanlığı'ndan kovuldu. Değil mi canlarım? Yüz binlerce insan FETÖ'cü diye devlet dairelerinden kovuldu, hapse atıldı. Demokrasi çökmedi. Hayır, demokrasi hiçbir şey olmadı. 103 amiral, 103 amiral en çok bildikleri konuda endişelerini dile getirdiler. Endişelerini dile getirdiler. Son derece nazik. Abi demokrasi batmış. Ha neden? Bir dakika ya, bir dakika. Abi bilmem neremden uydurmuyorum ya Allah aşkınıza ya. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasını okuyayım ben size. Buyurunuz. Böyle bir bildiri yayınlamanın demokrasimize zarar vermekten, Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin moral ve motivasyonunu olumsuz etkilemekten ve düşmanlarımızı sevindirmekten başka bir işe yaramayacağı açıktır. Bağımsız Türk yargısının gereğini yapacağına inancımız tamdır. E pes. E vallahi pes, billahi pes. Abi 103 general ne yaptı ya? Hay ne yaptı ya? Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayın demedi. Montreux Sözleşmesi'ni Sayın Cumhurbaşkanı tek imzayla iptal edebilir. Hayır, onu da demediler. Aksine aman ha sakın dediler. Sakın Montreux Karadeniz'de ve bütün dünyada barışın teminatıdır. Olası bir savaşta ülkemizin tarafsız ve bağımsız kalabilmesinin de teminatıdır. Ya bunları söylemenin neresi suç ya? Hayır, burada darbe nerede? Demokrasiye nasıl zarar veriliyor? Demokrasiye nasıl zarar verilir biliyor musunuz? Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklama demokrasiye zarar vermektir. Konuşmayın diyor adamlar resmen ya. Konuşmayın. Askerin morali bozuluyor. Ya bu konuşmayla askerin morali neden bozuluyor anlamadım.
Askerin karavanasının içinden ne çıkacak yani? 103 generalin bildirisinin kağıtları mı çıkacak? İçinde kurşun mu dökmüşler? Ha ne var? Ya bu askerin morali bu kadar çabuk mu bozuluyor yani? Ya bu ülkede çocuklarımız gencecik lise talebeleri, askeri lise talebeleri, askeri lise. Ne darbesi? Darbeyle ilgisi olmayan çocuklar hala hapiste. Demokrasi zarar görmüyor. Hukuk zarar görmüyor. 103 amiral. Yani Montreux konusunda, Lozan konusunda, denizler, boğazlar, her şey ama bütün her şeyi, Mavi Marmara, açık Marmara, yeşil, neyse Doğu Akdeniz. Ne o? Aşağıdaki bir şeyler var. <laughs> Mavi vatan mı? Ha? Ya bu konuda en geniş, en kapsamlı bilgiye sahip, en yüksek deneyimli amiraller ülkeyi yönetenlere diyor ki yapmayın. Yapmayın. Yani bu neye benzer biliyor musunuz? Adam ağaca binmiş, ağaçta da dala binmiş. Ve bindiği dalı kesiyor. Zırttırı zırttırı tıttırı pırttırı kesiyor. Bir başkası geçerken bakmış yukarıya, adam bindiği dalı kesiyor. Arkadaş demiş, yanlış yapıyorsun. Bindiğin dalı kesiyorsun. Biraz sonra sen de dalla beraber düşeceksin demiş. Biraz sonra cumburlop düşmüş adam aşağıya. Bu ne? Bu fizik kanunu bu. Newton kanunlarından bir tanesi bu. Artık bunu çocuklar biliyorlar. Bindiğin dalı kesersen düşersin dalla beraber abi. Böyle. Ama dalı kesen adamın adamları, yalakaları, yağcıları gelmişler ağacın altına. Patron, abi ne güzel de kesersin ağacı be ya. Oo, çok da yakışıklı testeren var be ya. Pek güzel görünürsün buradan he. Ana kes kes, Allah kolaylık versin. Şimdi Allah aşkına hiç tanımayan birisinin bindiği dalı kesen birisine düşeceksin demesi mi daha akıllı, akılcı ve dürüstçe? Yoksa o yalakaların çok sevdikleri patronlarına o çok güzel kesiyorsun ağacı, bindiğin dalı kesiyorsun dememeleri mi? 103 amiral harikulade bir şekilde devleti yönetenleri uyarıyor. Bakınız bugün saat 15'te, 3'te yani öğleden sonra Recep Tayyip Erdoğan toplantı yapacak normal değil mi bakanlarıyla? Bu konuyu da konuşacaklarmış. Ben dün gece söyledim söyleyeceğimi. Erdoğan'ın yapabileceği en güzel şey, en doğru şey burada 103 amiralimizin kuşkularını, endişelerini anlıyorum, anlıyorum ancak hiç merak etmesinler.
Kuşkuları yersiz. Hükümetimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk halkının çıkarlarını mutlaka koruyacaktır. Bunu yaparken de uluslararası sözleşmelerden çıkmak gibi bir niyetimiz asla yoktur. Yapacağı konuşma bu. Bunu yaparsa Erdoğan'ı alkışlarım. O da bu goygoyculara, Bremen mızıkacılarına uyarsa, o da siyaset yaparsa ki tabii büyük ihtimalle siyaset yapacak ama ben biraz romantiyim biliyorsunuz. Benim biraz beklentilerim vardır bu konularda. Tabii beklentiden daha çok ben arşive not düşerim. Ben dönemin Cumhurbaşkanı'nı bu konuda böyle konuşmasını tavsiye etmiştim, beklemiştim, umut etmiştim, konuşmadım. Sonra da olanları hep beraber gözleriz. Canlarım benim. Ya neyse. Şimdi bakınız. Neyse. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun üniversite öğrencilerine yaptığı toplantıdan, tabii tele toplantıdan ya da internet üzerinden yaptığı toplantıdan bir küçük bir haber. Üniversite mezunu işsiz gençler CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yaşadıkları sorunları anlattı. Bence Türkiye'nin gündemleri bunlar. Evet. 103 amiralin açıklamasını saygıyla, anlayışla karşılamalıydık. Eleştirenler eleştirir tabii ama vatan haini yargılayın, atın. Ya Milli Savunma Bakanı ya Milli Savunma Bakanı 103 amiraline bana göre ihanet ediyor. Bana göre. Yargıya şikayet ediyor. Muhbirlik bu ya. Ortada suç yok ha. Ortada suçun zerresi yok. Neyse. Yani gündem değil o. Esas gündem şimdi bakın. Çocuklar diyor ki gençler Kılıçdaroğlu'na. Çok yorulduk, çok üzüldük. Bir torpili olmadan devlette veya kamuda herhangi bir görev alabilen yok. Bu ne ya? 103 generalin demokratik hak ve özgürlüklerini kullanarak ve hatta sorumluluklarını yerine getirerek bilgilerini kamuoyuyla paylaşmaları ve ülkeyi yönetenleri uyarmaları, endişelerini dile getirmeleri suç, ayıp, kötü bir şey. Ama üniversite bitirmiş gençlerin işsiz kalması canım dert değil. Annelerinden babalarından harçlık istesinler. E ne olacak yani? Allah Allah. Ekmek mi istiyorlar, su mu istiyorlar? Otursunlar oturdukları yerde. Canlarım, amiralleri devleti yönettikleri, uyardıkları için eleştirenler bana göre zeka özürlüdür. Açık konuşuyorum. Bak, bana göre zeka özürlüdür. Eleştirseydiler sadece hadi derdik ki eleştiriliyor.
Cümlemi değiştiriyorum. 103 amirale saldıranlar, hakaret edenler, atın bunları içeri diyenler, apoletlerini sökün diyenler, emekli maaşlarını kesin diyenler gerçek birer vatan hainidir. Onlar bindiği dalı kesen adama harika, bravo, şahane dal kesiyorsun diyen geri zekalılardır. Canlarım, evet. Esas sorun burada. Ülkenin geleceği bu gençler. Bu gençlerin moralleri sıfır. Üniversite bitirmişler, iş bulamıyorlar. Neden? Neden? İş mi yok? Hayır, iş var. Bir torpili olmadan devlette veya kamuda herhangi bir görev alabilen yok. Bitti abi. Bir devlette fırsat eşitliği yok ise o devlet kokuşmuştur. Bir devlette fırsat eşitliği yoksa o devlet çürümüştür. Bir devlette fırsat eşitliği yoksa o devletin de geleceği yoktur. Bu kadar basit abi. Bu devlet hangi devlettir? Ben size Platon'un bahsettiği gibi bir devletten bahsediyorum. Devlet diyorum, devlet anlatıyorum ben size. Yunan devleti, Türk devleti, A devleti, B devleti demiyorum. Platon'un devletinde Yunanistan ya da Helen neyse devlet anlatılmaz. Antik Yunan. Hayır, devlet anlatılır, devlet. Hukukta Türk yargısı anlatılmaz, Türk hukuku anlatılmaz. Evrensel hukuk anlatılır. Ben size evrensel bir gerçekçilikten söz ediyorum. Evrensel bir devlet geleceğinden söz ediyorum. Hangi devletlerin kokuşmuş, hangi devletlerin çürümüş olabileceğini size genel geçer kanıtlarıyla, gerekçeleriyle söylüyorum. Türk devleti kokuştu demiyorum. Türk devleti çürüdü demiyorum. Türk devleti battı, bitti, yok oldu demiyorum. Ama bu fırsat eşitliğini, adil yarışmayı silip atmış, sadece ve sadece partizanlık yapan, kendi partilerinin ya da iktidar partisinin hamili kart yakinimdir diye kartlarını getirenler bir devlette işe alınıyor ise, diyorum ki o devlet kokuşmuştur, çürümüştür ve yok olmaya mahkumdur. O devlet hangi devletse, benim gençlerim böyle diyorlar. Eğer bu doğru ise bu bir felakettir.
Bu doğru ise gelin bunları tartışalım. Bakın bugün hafta başı pazartesi. Haber kanalları, ya bırakın amirallerin haklarını kullanmalarını. Amiraller uyarmışlar. Konuşacaksanız da dürüst olun. Şerefli, haysiyetli, onurlu olun. Amirallerin uyarılarını devleti yönetenlere hatırlatın. Adamlara kızmayın deyin. Adamlar doğru şeyler söylüyorlar deyin. Çünkü tarih ve anayasal şartları anlatıyorlar. Devletimizin imza attığı sözleşmelere sadakat gösterilmesini istiyorlar. Değil mi canlarım? Bunlar şöyle ama esas tartışılması gereken bu gençler. Peki haber kanalları bunları tartışır mı? Yok, hayır, göreceksiniz. <laughs> Bilhassa yalaka yandaş haber kanalları yine yalakalarını yandaşlarını çıkarıp yüzü şerefli, onurlu, haysiyetli amiralimize bunlar darbeci diye iftira atacaklar, hakaret edecekler. Ben de tabii onları izlemeyeceğim ama izleyenler ve benim bu konuşmamı dinleyenler ya dede haklıymışsın diyecekler. Bunlar ne kadar haysiyetsizmiş dede diyecekler. Bunlar ne kadar satılık vicdanlarmış. Bunlar nasıl kiralık klavyeler, kiralık beyinlermiş diye bana hak verecekler. Ya canlarım. Düzelecek. İnanın düzelecek. Biz düzelteceğiz hep beraber. Nerede? Seçimde. Seçimlerde hep beraber. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum canlarım. Hoşça kalın.